Sağlıklı ve gür saçlara sahip olmak isteyenler ekran başına. Her erkek belki erken belki de geç yaşlarda çeşitli sebeplerden dolayı saçlarını kaybedebiliyor. Peki saçlar neden dökülür? Dökülen saçlar nasıl geri kazanılır? İşte yanıtı.
Sonuçta kökler içinde duruyor.
Kökleri duruyor da dışarıda bir şey yok.
Görünen o. <laughs> Hani derler ya, maden olan yerde ot bitmez.
Saçları ne zaman döktünüz?
Vallahi çok oldu yani. yirmi sene otuz sene oldu.
Nasıl peki böyle?
Böyle güzel, havadar, havadar.
Saçlar dökülmüş.
Saçlarım dökülmüş, saçlarım dökülmüş ihtiyarlıktan.
Saç dökülmesi erkeklerin başına gelebilecek belki de en talihsiz olay.
Testosteron hormonuna bağlı ve genetik geçişli, çoğunlukla ailede işte baba ya da e, anne tarafının erkeklerinden e, genetik geçişli olduğu için androgenetik alopesi Türk yani daha doğrusu dünyadaki erkeklerin e, en önemli saç dökülme nedeni.
Ancak uzmanlar kelliğin bir kader olmadığı hususunda birleşiyor. Yani karamsarlığa gerek yok.
Ama bunu yavaşlatabiliriz. Bunu dökülme zamanlarında bir takım ilaçlar kullanarak bunu gerçekten yavaşlatabiliriz. Özellikle erken saç dökülmesi olan kişilerde e, bu tedaviye erkenden başlamak gerekiyor. Genellikle medikal tedavi saç dökülmesini yavaşlatabiliyor, dökülme zamanlarında yavaşlatabiliyor.
Yani kellik artık kaderiniz olmaktan çıkıyor. İlaç destekleriyle var olan saçlarınızı koruyabiliyor, dökülenlerin de tekrar çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Peki saç neden dökülür, evreleri nelerdir?
Erkek tipi saç dökülmesinden tabii bahsediyoruz. En çok bu şakakların iki yanından başlar e, ve e, aynı anda tepeden de gidebilir bir miktar, tepe bölgesinden. Yani iki yandan ve tepe bölgesinden birlikte e, gider ve daha sonra hepsi birleşir ve altı evreye kadar e, sınıflı, yedinci evreye kadar sınıflandırılmış burada. E, görüldüğü gibi ense bölgesi e, çoğunlukla erkeklerde ense bölgesi hiç dökülmeyen bölge olarak söyleyebiliriz.
Ya saçı olmayanlar, onlar durumlarından memnun mu?
Saçları ne zaman döktünüz?
on sekiz yaşında.
on sekiz?
Evet.
Neden oldu on sekiz yaşında?
Hiç bilemiyorum. Irsi de olabilir.
Peki böyle mutlu musun?
Ben yaşamımdan mutluyum yani. Doğal halim bu benim. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum.
Kendi görünümünden memnun olanlar da var, birçok şeyi deneyenler de.
Birçok şampuan da kullandım. Şu şey çıkaranlar var ya, He, onlardan da kullandım.
Saç çıkaranlar.
Hepsi boşmuş.
Son çare olarak devreye saç nakli giriyor. Tabii ense kökünüzde halen birkaç tutam saçınız kaldıysa.
E, öncelikle yavaşlatmak, durdurmak, e, hemen arkasından da saç nakliyle e, görüntüyü değiştirmek mümkün.
Peki Türkiye bu konuda ne durumda?
Dünyanın her tarafından Türkiye'ye, özellikle Ankara ve İstanbul'a, dünyanın her tarafından, inanın uzak doğudan da olmak üzere sürekli hasta geliyor. Yani bu artık bir hani sağlık e, turizmi gibi bu şekilde böyle bir şey oluyor. Bu gerçeği kabul etmek lazım. E, çünkü bunun iki sebebi var. Birincisi tabii ki çok iyi yapıldığını söyleyebilirim. İkinci sebebi de fiyatları tabii ki e, birçok ülkeye göre çok daha hesaplı olduğu için.
Siz de tekrar saçlı günlerinize dönmek istiyorsanız tek saç kökü için bir buçuk T L ödemeniz gerekiyor. Böylece aynalara olan düşmanlığınız da sona eriyor.